Ay Allah. Niye bu kadar uzun kaldı bunlar içeride?
İfade alıyorlar, şimdi çıkarlar.
Herkese çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Fatih Ünal.
Benim.
Olay nasıl oldu?
Bakın biz eşimle tartışıyorduk ama o ya çok sinirliydi. Ve birden kendini aşağı attı.
Kendisi atladı yani.
Evet.
Kendisi öyle demiyor ama.
Eyvahlar olsun.
Bir dakika, bir dakika, ne diyor? Ben kimseye zarar vermem. Yani deli miyim ben, katil miyim? Olabilir mi öyle bir şey?
Memur bey, bakın bu kız deli. Bu kız hasta. Ben oğlumu yedirmem bu kıza.
Hanım sakin ol, tamam.
Sen bana hanım deme hiç.
Fatih Bey, bizimle emniyete kadar gelmeniz lazım. Eşiniz sizden şikayetçi.
Ay Allah'ım, Allah o kızın belasını versin. Allah o kızın belasını versin.
Buyurun Fatih Bey, gidelim.
Hadi kalk, yürüyün.
Biz de gidelim.
Tamam. Yürüyün.
Bakın ben hiçbir şey yapmadım.
Eşinizin üstüne yürümediniz mi?
Ya yürüdüm. Evet ama o an sinirli olan bir şeydi. Yani biz tartışıyorduk.
Ve o sinirle karınızı ittiniz.
İtmedim. Müdürüm kendisini attı diyorum. Neden inanmıyorsunuz bana?
Müdür bey, bu kız hasta. Ruh hastası. Benim oğlum öyle şey yapmaz.
Yanında mıydınız?
Değildim ama yapmaz.
Müdür bey, az çok bizi tanıyorsunuz. Bu söylediğiniz şey olmuş olabilir mi hiç?
Maalesef Abdullah Bey, bu konuda yapabileceğim bir şey yok. Kadının beyanı esastır.
Ne olacak yani şimdi? Benim oğlum hapse mi girecek?
Karşı taraf şikayetçi.
Oğlum bir şey yapmadı, sizi temin ederim. Kaldı ki biz muhakkak bir orta yolu buluruz.
Ya ben yapmadım.
Fatih.
Ben yapmadım diyorum size.
Fatih.
Neden inanmıyorsunuz?
Fatih. Otur oğlum. Otur oğlum.
Allah'ım sen.
Eşiniz şikayetini geri çekmezse işiniz zor.
Kızımın yanından geliyoruz. Nerede o soysuz? Fatih bir şey yapmadı.
Ona gün yüzü göstermeyeceğiz. Buyurun bu taraftan.
Buyurun gelin.
Ulan şerefsiz. Ben kızımı sana emanet ettim. Bunu mu reva gördün?
Sakin olun, kendinize gelin. Ben senin kızına elimi bile sürmedim.
Kızımı karnındaki bebekle balkondan aşağı attın sen. Aşağı attın.
Ya sen deli misin ben? Çık git şuradan.
Bittin sen. Bittin sen.
Çıkarın beyefendi, olmaz böyle.
Çıkalım. Kızımı öldürmeye kalkmak ha? Allah belanı versin senin.
Ya yürü.
Sus. Tövbeler olsun.
Otur, otur, otur.